Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar UNDERTALE ne zamandan beri gelmiyordu ya. Dün bayağı video attım, şu nasıl yapılır, şu nasıl yapılır diye. Bir sürü video attığımdan dolayı Undertale'ı çekemedim. Underracer nasıl indirilir yapmıştım. Bir de Underracer yapmıştım. Onları göstermiştim size arkadaşlar. Şimdi de Undertale'a kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ben de kaçıncı bölümde olduğumuzu unuttum. Kaçıncı bölümdeydik hiç bilmiyorum, hatırlayamıyorum. Ama iyi sondaydık arkadaşlar. Ona herkes hatırlıyor herhalde. En son burada kalmıştık. Karaltan'da 5 tane yerim varmış. 5 tane eşyam varmış. 8 eşya alabiliyoruz. Ne kadarmış bu? 15 altın. Al. Tamam. Bütün doldurduk. Çıkalım. Evet. Şuradan şunları şöyle yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız şey Papyrus Savaşı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben iyice bir bilgi aldım bununla ilgili, Papyrus Savaşı ile ilgili. Papyrus Savaşı'nda savaşmayacakmışsınız arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacakmışsınız.
Ev var gibi oluyor hayatım benim.
Siz kendinizi bir cana getirdiğinizde Papyrus sizi bir yere götürüyor ya. Arkadaşlar işte oraya
Normale döndük. Önceden yemek
insan, sana bazı karışık hislerimi anlatayım. Şöyle hisler. Bir başka makarna sever bulmanın sevinci, başkasının bulmaca çözme yeteneğini takdir etmek.
Ay burada da var ya.
Geçemedim arkadaşlar.
Her taraf ekmek oluyor ama.
Havalı, zeki birinin havalı olduğunu düşünme tutkusu. Bu hisler, hissettiğin hisler olmalı. Böyle hissetmenin ne olduğunu hayal edebilirim. Sonuçta ben çok muhteşemim. Bir sürü dostla olmak nasıldır merak etmedim. Sana acıyorum yalnız insan. Üzülme artık, yalnızlığın uzun sürmeyecek. Ben muhteşem Papyrus senin. Hayır. Hayır, bunların hepsi yanlış. Ben senin arkadaşın olmam. Sen bir insansın, seni yakalamam lazım. Sonra ömür boyu kurduğum hayali gerçekleştiririm. Güçlü, meşhur, prestijli. İşte Papyrus, kral muhafızlarının yeni üyesi dedi. Evet arkadaşlar, şimdi burada yapacağımız şey, şöyle bir dakika. Burada yapacağımız şey arkadaşlar, ona
Kaç tane, 40 tane yorum oldu. Hiç.
İlk önce başlayacaksınız. Yani savaşmayacaksın. İyi bakalım. Benim efsane mavi atağımla baş et görelim. Arkadaşlar şimdi bunları yiyeceksiniz. Yiyeceksiniz, yiyeceksiniz, ye. İyice sonuna kadar yiyeceksiniz, yiyeceksiniz. Niye olmadı? Sen... He tamam. Şimdidir. Şimdi arkadaşlar bunu bağışlıyorsunuz böyle. Bunları yemeniz gerek. Canınız bire düşene kadar. Canınız bire düşene kadar yiyeceksiniz arkadaşlar. Evet düştü. Çok güçsüzsün. Seni kolayca yakalayabildim. Şimdi seni esir yerime götüreceğim diyor arkadaşlar. Ya da Sans'ın dediği gibi garajımıza. Artık köpek evimizdesin. <laughs> Şimdi arkadaşlar bizi buraya bırakıyor. Arkadaşlar birkaç kez bunu yapacağız böyle. Sonra Papyrus savaşmaktan vazgeçecek. Ve biz de ona arkadaş olacağız. Öyle bir şey yapacağız. Normal savaştığımızda da arkadaş olabiliyoruz ama yani böyle yapmak daha mantıklıymış. Öf, şu insan nereye gitmiş? Dur işte tam karşımda. Merhaba. Kayboldun diye endişelenmiştim. Burada olduğunu bilmek beni rahatlattı. Dur bir dakika. Senin kaçmaman gerekiyor. Gel buraya diyor. Evet. Şimdi onunla flört. Papyrus savaşmakla meşgul olmaktan flört edemiyor. Daha sonra randevu seni yakaladıktan sonra diyor. Ama tabii ki biz yanına girelim. Götür götüreceğim. Can götüreceğim can can can. Vur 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 vur. Son bir tane kaldı hadi. Ne kadar yüksek zıplayabilirsin diyor. Ben zıplayamam kardeş yukarıya. Hapisten daha önce zekice kaçmış olabilirsin ama bu sefer tesisler geliştirdim. Sadece kapana kısılmış olmayacaksın. Ama terk etmek bile istemeyeceksin. <laughs> Evet. Tekrar çıkalım. Evet.
Yine buradasın demek. Sanırım benim hatam. Sana daha önceden spagetti yapacağım söylemiştim. Bu yüzden beni görmek istemen çok doğal. Biraz umutsuzca istediğin için biraz biraz yapacağım. Seni anlıyorum. Papyrus da karnı aç. Adalete aç diyor. 6 dakika olmuş arkadaşlar şu anda. Yani aynısını yapıyoruz. Daha sonra randevu, seni yakalamam lazım. Ne kadar yüksek zıplayabilirsin diyor gene. Sen çok inatçısın ama bunlar bana sökmez. Ben inatçının da danikasıyım. Eğer sen dandini sakalı olduğunu düşünüyorsan hatalısın. Dil bilgisi olarak. Çünkü doğru söyleyişini söyle. Dani sakalı. Dani sikalı. Papyrus kadar Dani sikalı olmamak. Umarım bu ders hoşuna gitmiştir. <laughs> Diyor ve gene bizi bırakacak. Tabii ki biz tekrar çıkacağız. Biz çıkmazsak olmaz. Ben çok kötüyüm. Şaka şaka. Ben şuradaki çok kötü. Ay çok iyi bir çocuğum. Kötü diyecektim. Beni de ağzıma kötü getirdiniz. 7 dakika mı? 7 dakika olmuş. 7 dakika olmuş. Tamam. Yine mi buradasın? Sonunda gerçek sebebini anladım. Sen yüzümü görmeyi çok fazla özlüyorsun. Böyle mi? Böyle hissedenle dövüşebilir miyim sanmıyorum. İşin doğrusu seni yakalamaktan çok yoruldum. Papyrus'la savaşacak mısın? Tabii ki hayır diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Sanırım başarısızlığımı kabul edeceğim. Evet. <laughs> Senin gibi güçsüz birini bile yenemiyorum. Undyne benim için hayal kırıklığına uğrayacak. Kral muhafızlarına katılamayacağım. Arkadaş sayım sönük kalacak. Ne diyeceksin? İziye bak, tabii ki demeyeceğiz. Arkadaş olalım. Gerçekten mi? Benimle arkadaş mı olmak istiyorsun? O zaman sanırım Sanırım sana izin çıkartabilirim. Vay, arkadaşlarım var. Onları edinmek için sadece buna ihtiyacım varmış. Onlara kötü bulmacalar verip sonra oraya okuyamadım. Bana çok şey öğrettin insan. Buradan geçmene izin veriyorum. Ve yeryüzüne çıkmanın yolunu anlatacağım. Oyun sonuna varana kadar devam et. Sonra başkente vardığında bariyeri geç. O bizi yer altına kapatan büyülü bir mühür. Her şey içeri girebilir fakat hiçbir şey çıkamaz. Ve güçlü bir ruha sahip biri dışında. Senin gibi. Bu yüzden kral bir ele geçirmek istiyor. Bariyeri ruh gücüyle açmak istiyor. Böylece canavarlar yeryüzüne dönebiliriz. Az kalsın söylemeyi unutuyordum. Çıkışa ulaşmak için kralın kalesinin içinden geçmen gerekiyor. Bütün canavarlar kralı kendisi şey. Büyük tüylü bir oyuncak gibi. Herkes o adamı sever. Eminim sadece şöyle desen, pardon Bay Dramor. Eve gidebilir miyim? Sana bariyere kadar eşlik eder. <laughs> Her neyse bu kadar konuşmak yeter. Havalı arkadaşım olarak evde duracağım. Uğrayıp takılmak istersen çekinme. <laughs> Dedi ve arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, onun evine gideceğiz. İnşallah video çok fazla uzamaz. Şimdi buradan bip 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 bip. <laughs> Arkadaşlar durun, bir şey oldu. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Ben yürümediğim halde ayaklarıma bakar mısınız bak. Heh. Aa. Abi oyun çok kötü bug'a girdi. Heh. Bitti mi? Heh, tamam. Şimdi bakın. Tamam. Hadi. Beni görmek için geldin demek. Bunun hakkında çok ciddi olmalısın. Seni cidden özel bir yere götürmem gerekiyor. Bolca vakit geçirdiğim bir yer gibi. Al. Nereye götürüyor? Arkadaşlar hemen buraları durduralım. Hemen eve geçince başlatalım. Evime dedi.
Evet, eve gideceğiz. Bam pam para pam para pam pam. Arkadaşlar şu anda Sans'ın şuradan çıkıp böyle dün dün etmesini isterdim ama yapmasak mı ki? Yapalım mı? Yapalım hadi yapalım. Etkilendim mi? Lavabo boyunu arttırdım diyor. <laughs> Bakın şimdi. Ne? Şu her şeyi karıştıran iti yakala. Lanet olsun. <laughs> Sans. Sans. Şu gereksiz müzikli hayatımı zehir etme. Şimdi arkadaşlar buradan Papyrus'un odasına gireceğiz. Orası benim odam. Eğer etrafa bakmayı bitirdiysen içeri girebilir ve iki havalı arkadaş gibi takılabiliriz. İçeri girecek misin? Evet. Şimdi arkadaşlar burada durdurmayalım hadi. Eğer her şeye baktıysan arkadaşlar burada 12 dakika olmuş, hemen durdurmam lazım. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Çok uzadı. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Bay bay.